Orman yangını önleme ekibi. Eskiden ormanlarda bunlar çalışıyordu. Ayaklarıyla çam iğnelerini ve kuru taban örtüsünü temizliyorlardı. Orman içi açıklıklardaki otları temizleyip muhtemel yangınlar için kurtarılmış bölge hazırlıyorlardı. Sık ağaçlık alanlarda patikalar oluşturup bu patikaları mutlaka bir açık alana, çeşmeye, orman yoluna bağlıyorlardı. Muhteşem bir mühendislik kabiliyetleri vardı. Olası bir kriz durumunda ilk bulduğun keçi yolundan ilerleyerek güvenli bir alana çıkma şansın %90 oranındaydı. Orman ağaçlarının yaklaşık 2 metresinden aşağıda çalı, kuru dal bırakmadıkları için insanların da orman içinde hareket edebilmesini sağlıyorlardı. Keçi çobanları ormanların güvenlik korucularıydı. Gece gündüz dağlarda oldukları için en ufak bir harekette duyarlıydılar. Bölgelerini avuçlarının içi gibi bildikleri için ihtiyaç halinde muhteşem birer rehbere dönüşebilirlerdi. Sonra ne olduysa bir şeyler oldu. 90'lı yıllarda bir anlayış peydah oluverdi. Bu ormanları biz koruyacağız dediler. Hans gelecek domuz vuracak, John gelecek geyik vuracak, biz de bundan cari deliğimizi yamayacağız dediler. Davarcılar ve davarlar ormandan sürgün edildi. Bedava ormanı temizleyen keçilere ormandan çıkarken yüklü bir de para cezası kesmeyi ihmal etmediler.